Hoş geldiniz. Bugün e, Osmanlı mimarlık tarihinin belki biraz gölgede kalmış ama çok değerli bir metnini, evet bir hazinesini konuşacağız. Cafer Efendi'nin on yedinci yüzyıl başlarında yazdığı Risale-i Mimariyye. Belki adı hani Mimar Sinan kadar sık geçmiyor ama inanın bana içinde keşfedecek çok şey var.
Kesinlikle.
Bu yolculuktaki temel kaynağımız Gülkale'nin bu metnin tarih yazımındaki yerini ve şey zamanla nasıl farklı okunduğunu ele alan makalesi olacak. Amacımız ne? Bu gizemli metin ne anlatıyor? Sultanahmet Camii'nin mimarı Mehmet Ağa hakkında neler fısıldıyor ve tarihçiler ona nasıl bakmış? Zamanla bu bakış nasıl değişmiş? İşte bunları sizinle birlikte anlamaya çalışmak.
Evet.
Çünkü biliyorsunuz Osmanlı mimarlığı sadece taş, harç, estetik değil. Arkasında ciddi bir düşünce dünyası var. Hazırsanız hadi bu dünyaya bir adım atalım.
Kesinlikle öyle. Zaten Osmanlı mimarisinin e, teorik altyapısını, o düşünce dünyasını anlamak gerçekten zor. Niye zor? Çünkü elimizde şaşılacak kadar az yazılı kaynak var. Gülkale'nin makalesi de tam buraya parmak basıyor aslında. Tarih yazımında uzunca bir süre şöyle bir eğilim hakimdi. Mimarlığa sadece biçimsel, yani dış görünüşe odaklanarak bakmak ya da daha pozitivist dediğimiz, yani her şeyi ölçülebilir somut verilere indirgeyen bir açıyla yaklaşmak.
Anlıyorum. Yani binalara sanki sadece e, mühendislik başarıları ya da işte estetik nesneler gibi bakmak. Ne kadar malzeme gitmiş, kaç metreymiş, maliyeti neymiş.
Evet, evet.
Ama o yapının içindeki ruhu, sembolleri, kültürel anlamı biraz göz ardı etmek gibi değil mi?
Tam olarak öyle. Bu yaklaşım aslında o yapıları ait oldukları kültürel bağlamdan, yaşayan insanların dünyasından koparıyor. Anlam katmanlarını, düşünsel temelleri gözden kaçırmamıza neden oluyor. Gülkale'nin deyişiyle yapılar adeta sessiz ve ölü cephelere dönüşüyor. İçindeki hikayelerden, anlamlardan soyutlanıyorlar. İşte bu sessizliği bozan çok nadir seslerden ikisi gerçekten öne çıkıyor. Biri Mimar Sinan'a atfedilen yazmalar ki onlar ayrı bir konu. Diğeri de işte bugünkü konumuz. bin altı yüz on dörtte Cafer Efendi'nin Sultanahmet Camii mimarı Mimar Mehmet Ağa için yazdığı Risale-i Mimariyye. Bu metinler gerçekten o dönemin zihin dünyasına, hani kolayca genelleme yapamayacağımız o semboller evrene açılan çok kıymetli pencereler sunuyor bize.
Peki o pencereden baktığımızda ne görüyoruz? Yani Risale-i Mimariyye tam olarak nedir? bin altı yüz on dörtte yazılmış, Mimar Mehmet Ağa'yı anlatıyor dedik ama galiba bildiğimiz anlamda bir biyografi değil sadece.
Değil değil. Yani evet, Mehmet Ağa'nın hayat hikayesi var. Devşirme olarak İstanbul'a gelişi, saraydaki eğitimi, yükselişi, baş mimar oluşu. Bütün bu kariyer yolculuğu anlatılıyor. Bu etkileyici tabii. Ama dahası var. Risale bize Mehmet Ağa'nın sadece bir mimar olmadığını, başka alanlarda da ne kadar yetkin olduğunu gösteriyor. Mesela musikiye, yani müziğe olan ilgisi, hatta bilgisi vurgulanıyor.
Ha,
İlginç.
Sedefkarlık, yani sedef işçiliğindeki ustalığı anlatılıyor ve belki de en önemlisi hendese, yani geometri alanındaki derin bilgisi ve yetkinliği üzerinde duruluyor.
Anladım. Yani çok yönlü bir kişilik portresi çiziliyor. Peki daha teknik detaylar var mıydı? Mimari terimler, ölçü birimleri falan gibi.
Zira, parmak, ayak gibi yapı malzemeleri, ustaların kullandığı aletler, hatta Sultanahmet Camii'nin inşa süreciyle ilgili notlar. Bütün bunlar metinde yer alıyor. Mehmet Ağa'nın Kabe'nin tamiri gibi çok önemli görevler üstlendiği de anlatılıyor. Yani içerik olarak bayağı zengin bir metin.
Gerçekten öyleymiş. Peki bu kadar zengin bir metnin günümüze ulaşması, anlaşılması nasıl bir süreç olmuş? Gülkale'nin makalesi bu yolculuğu da anlatıyor sanırım.
Evet, o da başlı başına bir macera. Şöyle düşünün, metinden ilk defa bin dokuz yüz on sekizde Macaristan'da çıkan Turan dergisinde bahsediliyor. Sonra bin dokuz yüz yirmi altıda Ahmet Cevdet Bey İkdam gazetesinde bazı bölümlerini yayınlıyor.
Yani keşfi bayağı erken aslında.
Erken evet ama tam metnin ortaya çıkması, incelenmesi epey zaman alıyor. Mesela Tahsin Öz bin dokuz yüz kırklarda Architect dergisinde bazı bölümleri yayımlıyor. Bu önemli bir adım ama.
Ama.
Ama hem eksik olduğu söyleniyor, hem okuma hataları içerdiği, hatta Öz'ün metnin bazı bölümlerini özellikle dördüncü faslı hikaye ve masalsı anlatımlar içeriyor diye, yani yeterince bilimsel bulmadığı için atladığı belirtiliyor.
Yani bir nevi sansür gibi mi? O dönemin bilimsel anlayışına uymadığı için?
Bir nevi öyle denebilir, evet. Yani o dönemde aranan şey daha çok somut bilgi, hikayeler biraz ikinci planda kalıyor anlaşılan. Orhan Şaik Gökyay'ın çalışması daha derli toplu kabul ediliyor ama metnin uluslararası düzeyde tanınması asıl bin dokuz yüz seksen yedide Howard Crane'in İngilizce çevirisi ve notlarıyla oluyor.
Türkiye'de peki tam metin ne zaman yayınlanıyor?
Türkiye'de Latin harfleriyle tam ve eksiksiz transkripsiyonunun yayınlanması için iki bin beş yılını beklemek gerekiyor Aydın Yüksel'in çalışmasıyla. Düşünün, on yedinci yüzyıl metni neredeyse yirmi birinci yüzyılda tam olarak erişilebilir hale geliyor.
İnanılmaz bir gecikme aslında.
Kesinlikle. Hatta bir ara eserin sadece tek bir el yazması nüshasının Topkapı Sarayı'nda olduğu düşünülüyordu. Ama sonradan anlaşıldı ki Ahmet Cevdet Bey'in bahsettiği ve kayıp sanılan ikinci bir nüsha daha varmış. Millet Kütüphanesi'nde Kitabul Mimariye ve Safaname adıyla kayıtlı.
Vay canına. Bu da ayrı bir heyecan katmış olmalı araştırmalara. Peki bu uzun süreçte Risale'ye hep aynı gözle mi bakılmış yoksa yaklaşımlar değişmiş mi? Mesela yazarının kim olduğu bile net değil galiba.
Aynen öyle. O konu bile kendi içinde bir muamma. İlk araştırmacılardan bazıları, mesela Bursalı Mehmet Tahir, Babinger gibi isimler, yazarı on altıncı yüzyılda yaşamış Macar kökenli Cafer İyani ile karıştırmışlar.
Ama bu pek doğru değil anlaşılan.
Pek sağlam bir temeli yok gibi duruyor, evet. Sonraki araştırmacılar bunu sorguluyor. Tahsin Öz mesela yazarın Türk ve Anadolulu olduğunu iddia etmiş. Daha yakın dönemde Gülru Necipoğlu gibi isimlerse farklı bir ihtimali dile getiriyor.
Cafer Efendi, Mimar Mehmet Ağa'nın yanında çalışan, onun anlattıklarını kaleme alan bir katip olabilir.
Yani metni kimin yazdığı sorusu bile hala tam net değil. Bu da ilginç bir belirsizlik katıyor tabii.
Kesinlikle. Sadece yazar değil, metnin türü, yani hangi edebi kategoriye girdiği de tartışmalı. Howard Crane onu daha çok tezkire, yani biyografi olarak görüyor. Fakat metnin içinde Cafer Efendi kendisi hem menakıbname geleneğine, hani o evliya veya önemli kişilerin hayatlarını, kerametlerini anlatan hikayeler vardır ya, ona göndermeler yapıyor. Hem de açıkça bir hendese risalesi yazdım diyor. Yani bir geometri kitabı yazdığını iddia ediyor.
Yani hem biyografi hem menkıbe hem de geometri kitabı. Bayağı katmanlı bir yapı.
Aynen öyle. Tek bir kalıba sığmıyor. İşte bu yüzden belki de ilk dönem bazı yaklaşımlar biraz şey, sığ kalmış. Ahmet Refik, Muzaffer Erdoğan, hatta batılı tarihçi Godfrey Goodwin gibi isimler Risale'yi pek sistematik bulmuyorlar. İçindeki şiirsel dil, hikayemsi anlatımlar yüzünden onu bilimsel değeri düşük bir kaynak olarak görme eğilimindeler. Muzaffer Erdoğan mesela diyor ki, Osmanlı mimarlık tarihini anlamak için Risale gibi metinler yerine asıl mühimme defterleri, inşaat defterleri gibi arşiv belgelerine bakmak lazım. Yani daha resmi, nesnel veri arıyorlar.
Goodwin'in tavrı daha da sertti galiba, değil mi?
Evet, Goodwin bayağı küçümseyerek yaklaşıyor. Açıkça çok önemli bir kaynak değil diyor. Hatta eleştirisini sadece metne değil, Mimar Mehmet Ağa'ya da yöneltiyor. Onu Sinan kadar yaratıcı bulmadığını söylüyor. Sultanahmet Camii içinde zevksiz ve gösteriş meraklısı gibi ifadeler kullanıyor.
Bu biraz hani dönemin Sinan odaklı bakış açısının ve belki de Risale'nin sunduğu farklı türden bilgiyi, sembolizmi, ustalık hikayelerini falan tam kavrayamamanın bir sonucu olabilir mi?
Çok olası, yani Batı merkezli belirli bir bilimsel tarih kalıbıyla bakıldığında Risale'nin değeri anlaşılamamış gibi duruyor başlarda.
Bir de şu resim kelimesi meselesi var. Bazı araştırmacılar, mesela Şerafettin Turan, metindeki resim kelimesini bugünkü anlamıyla, yani teknik çizim, plan, proje gibi yorumlamışlar. Gülkale'nin makalesinde bu yorum anakronik olarak eleştiriliyor. Bu anakronik ne demek tam olarak? Neden sorunlu bu yorum?
Şöyle açıklayayım, anakronik yorum, geçmişteki bir kavrama bugünün anlamını yüklemek demek. Yani on yedinci yüzyıldaki resim kelimesinin bugünkü mühendislik çizimi ile aynı anlama geldiğini varsaymak.
Anladım. Sanki o dönemde de AutoCAD varmış gibi düşünmek gibi bir şey.
Gibi, evet. O dönemde resim kelimesi ne ifade ediyordu? Bugünkü gibi ölçekli bir plan mıydı? Yoksa daha genel bir tasvir, bir şema, belki bir eskiz miydi? Bunu tam bilmiyoruz. Kelimeye doğrudan bugünkü anlamını yapıştırmak, dönemin kendi kavram dünyasını yok saymak olur ve bizi yanlış yerlere götürebilir.
Çok doğru. Metni kendi zamanının diliyle okumak lazım.
Kesinlikle.
Peki, bütün bu tartışmaları bir kenara koyup Risale'nin içine daldığımızda karşımıza çıkan öyle detaylar var ki gerçekten insanı şaşırtıyor. Mesela Mehmet Ağa'nın gençliğinde Topkapı Sarayı Hasbahçe'de musiki üstadlarıyla tanışması, müziğe olan tutkusu.
Metin sanki az kalsın müzisyen olacakmış da son anda mimarlığa dönmüş gibi anlatıyor. Bu bile çok ilginç.
Evet, o kısım çok çarpıcı.
Ama beni en çok etkileyen, hatta biraz da tüylerimi diken diken eden detay, Kemal Çığ'ın dikkat çektiği o inanılmaz bağlantı oldu. Sultanahmet Camii'nin inşasında kullanılan on iki farklı mermer türü.
Evet.
Türk müziğindeki on iki temel makamla ilişkilendirilmiş. Hatta Risale'deki ifadelere göre mermerlerin işlenişi bile duyulmak istenen makama göre yapılmış. Yani bu akıl alır gibi değil.
İnanılmaz bir iddia gerçekten.
Düşünebiliyor musunuz? Mimari, malzeme, müzik, taşın dokusuyla sesin tınısı arasında bizim bugün hayal bile edemeyeceğimiz belki mistik derin bir bağ kurulmuş olabilir mi? Sanki taşa ses vermeye çalışmışlar gibi. Çok etkileyici.
Gerçekten çok düşündürücü.
Bir de şu meşhur altı minare meselesi var. Sultanahmet Camii neden altı minareli? O dönemde Kabe dışında yok. Cafer Efendi'nin Risale'de ilginç bir yorumu var buna dair.
Neymiş o yorum?
Diyor ki, Sultanahmet on dördüncü Osmanlı padişahı olduğu için camiye de bu sayıyı temsilen on dört şerefe yapıldı.
Ama camide on altı şerefe var, değil mi?
Evet, işte orada küçük bir pürüz var. Camide aslında on altı şerefe var. Tahsin Öz gibi bazıları bu farkı sonradan yapılan tamirlerle eklenen iki şerefeyle açıklamaya çalışmış ama Cafer Efendi'nin yorumu net bir şekilde on dört şerefe üzerine kurulu.
Bu bile aslında metnin birebir hani gerçekleri aktarmaktan ziyade sembolik anlamlar üzerinden konuştuğunu gösteriyor olabilir. Sayıların bile bir anlamı var onun için.
Kesinlikle.
İşte tam da bu tür detaylar Risale'nin neden basit bir teknik liste ya da kuru bir biyografi olmadığını kanıtlıyor. Gülruh Necipoğlu'nun da farklı yazılarında, özellikle Crane çevirisine yazdığı eleştiride ısrarla vurguladığı gibi, bu metin bize bambaşka bir dünyanın kapısını aralıyor. Osmanlı mimarlarının estetik değerlerini, dünyayı nasıl sembollerle okuduklarını, hendese dedikleri geometrinin sadece matematiksel bir hesaplama aracı olmadığını, belki evrenin düzenini anlama, hatta manevi bir yolculuk aracı olarak görüldüğünü fısıldıyor bize. Mimarın toplumdaki yerini, entelektüel birikimini, sadece bir zanaatkar olmadığını gösteriyor.
Yani batıdaki Vitruvius gibi kuralları madde madde sıralayan bir mimarlık teorisi kitabı değil belki.
Değil, evet ama onu değerli kılan da tam olarak bu farklılığı zaten. Onu kendi dönemi, kendi kültürel kodları, kendi terimleri içinde anlamaya çalıştığımızda Osmanlı mimarlık kültürünün özgünlüğüne, zenginliğine dair paha biçilmez ipuçları sunuyor. Yani onu illa batılı bir treatise kalıbına sokmaya çalışmak yerine kendi söylediğine kulak vermek gerekiyor asıl.
O zaman şöyle bir toparlayalım. Risale-i Mi'mariyye, üzerine yapılan onca tartışmaya, ilk başlardaki o küçümseyici yaklaşımlara, anlaşılma zorluklarına rağmen Osmanlı mimarlık düşüncesinin, kültürünün derinliklerine inmek isteyen herkes için gerçekten vazgeçilmez bir anahtar.
Bize sadece binaları değil, o binaları hayal eden, tasarlayan, inşa eden insanların zihin dünyasını, inançlarını, estetik kaygılarını, sembollerle kurdukları ilişkiyi, bilgiye ve sanata bakışlarını gösteriyor.
Kesinlikle. Özellikle de mimarlık, müzik, hendese yani geometri ve zanaat arasındaki o iç içe geçmişlik bugün bize çok uzak gelen o ilişki ağını gözler önüne sermesi açısından çok değerli ve bize önemli bir ders de veriyor aslında. Tarihi kaynaklara bakarken sadece ölçülebilir, nesnel veri aramanın veya kendi modern beklentilerimizi, bugünün kavramlarını geçmişe yansıtmanın ne kadar yanıltıcı olabileceğini hatırlatıyor. Necipoğlu'nun dediği gibi bu metin neden batılı anlamda bir kuramsal inceleme değil diye hayıflanmak yerine tam da bu farklılığın sunduğu o özgün bakış açısını, kendi iç mantığını ve zenginliğini keşfetmeye çalışmak lazım. Belki de aradığımız asıl bilgi tam da o bize ilk başta garip gelen yapıda gizli.
Evet, çok doğru. Peki bugünkü sohbetimizin sonuna gelirken dinleyicilerimizin de üzerinde düşüneceği bir soruyla bitirelim mi?
Olur tabii.
Risale-i Mimariye'ye bakış açılarının zaman içinde nasıl bu kadar değiştiğini gördük. Başta neredeyse yok sayılan, sonra işe yarar kısımları ayıklanan, en sonunda ise kendi bütünlüğü ve kültürel bağlamı içinde anlaşılmaya çalışılan bir metin. Acaba gelecekteki çalışmalar, metnin tam kalbinde yer alan o hendese kavramının, yani geometrinin, pratik zanaat bilgisi, soyut teorik düşünce ve o manevi kültürel anlam dünyası arasındaki o karmaşık köprü işlevini nasıl daha farklı yorumlayabilir, belki bizim bugün göremediğimiz başka boyutlarını ortaya çıkarabilir mi?
Hmm, ilginç bir soru.
Osmanlı mimarlığının bu adeta kayıp gibi duran bütüncül düşünce dünyasına dair Risale'nin bize fısıldayacağı daha başka sırlar olabilir mi sizce? İşte bu sorularla sizi baş başa bırakalım. Bir sonraki derinlemesine analizimizde tekrar buluşmak üzere.